Bu Ukrayna krizi, yani füzeler uçuşmaya başladı, köprüler vuruluyor filan, ne oluyor dedim. Tam onu analiz ediyordu. Şunu merak ediyorum. Yani barış umudu. Putin'in sözcüsü Peskov galiba bugün böyle biraz Erdoğan-Putin zirvesi olacak çarşamba günü Astana'da, Kazakistan'da. Oradan bir böyle bir sanki oturulabilir gibi filan bir ima sezdim. Olabilir mi? Hala var mı?
Tabii olabilir. Yani burada tabiri caizse böyle bir tam bir affedersiniz it dalaşı. Yani herkes kendi gücünü ne kadar çok bir noktaya çıkartır ve ondan sonra masaya oturabilirse onun pazarlığı içerisinde.
Masaya oturulacak da diyorsunuz.
Hiç sonuçta ilanihaye devam eden bir savaş asla olamaz. Ama demin söylediğim şeyi tekrar etmek istiyorum. Dünyadaki en büyük tehlike küresel sistemdeki dengesizliktir. Yani bir güç dengesi yok. İşte onun için bizim dünya beşten büyüktür dediğimiz, yeni bir Birleşmiş Milletler yapılanmasına ihtiyaç olduğu şarttır dediğimiz şey bu. Şöyle bir bakın, sadece Rusya-Ukrayna krizi dolayısıyla dünyanın hemen hemen bütün küresel kurumları çökmüştür. Birleşmiş Milletler fonksiyonsuz hale gelmiştir. Barışla ilgili hiçbir şey yok. Avrupa Birliği hiçbir önemi kalmamıştır. NATO'nun hiçbir caydırıcılığı kalmamıştır. Dolayısıyla dünyanın bütün kurum ve kuruluşları, geçin pandemi sırasında Dünya Sağlık Örgütü'nün hiçbir fonksiyonu kalmadı. Yine dünyadaki bu açlık, kıtlık dolayısıyla FAO'nun, Birleşmiş Milletler Gıda Örgütü'nün hiçbir öneminin kalmadığını gördük. Dolayısıyla çökmüş bir sistemden bahsediyoruz. Yani çökmüş bir sistem Allah aşkına hangi derde deva olacak?
O zaman yeni bir sistem kurulması gerekiyor.
Yeni bir sistem, zaten bu yeni bir sistem, yani bu sistemi ya vurarak, kırarak, dökerek büyük savaşlarla Allah korusun olacak ya da Türkiye'nin seslendirdiği şey makul, insani ve evrensel ölçüler içerisinde herkesin temsil edildiği bir uluslararası sistem tesis edilecek. Bizim gayemiz budur. Türkiye yüzyılında da Türkiye'yi en öne çıkartacak olan temel faktörlerden birisi budur. Herkesin savaş istediği, herkesin güç mücadeleleri içerisinde olduğu bir yerde bir ülke diyor ki, hem de bütün bunların ortasındaki bir ülke diyor ki dünyanın geleceği insanlığın barışından geçiyor. Türkiye burada önemli bir rol icra edecektir.
Yani savaşmadan, kırıp dökmeden yeniden bir dünya tesis etmek.
Tabii. Onu da zaten geçmiş şu son dönemde gösterdik. Yani en zor koşullarda bile kendi milli menfaatlerimizi sonuna kadar savunuyor ama müzakere masasını da her zaman açık tutuyoruz. Bu işte Avrupa'nın, Rusya'nın, Çin'in, Amerika Birleşik Devletleri'nin, diğer dünya güçlerinin bu mücadelesi öyle görünüyor ki önümüzdeki dönemde de devam edecek. Burada ümit ederiz. O konuda çabalarız. İnşallah en kısa zamanda başta şu Ukrayna-Rusya çok ciddi boyutlara ulaşmıştır.
Astana'da Sayın Cumhurbaşkanımız böyle bir fonksiyon icra edebileceğini ya da en azından barış konusunda her iki tarafı da Putin'i de cesaretlendirebileceğini ümit ediyorum. Dolayısıyla burada bir an evvel sonucun elde edilmesi lazım. Hiç kimsenin de bu anlamda savaşın devam etmesine dair kendi kanaatlerini, yani savaşı körükleyecek işlemleri, faaliyetleri bir şekilde durdurması lazım ki bir sonuç alınabilsin.
Esas o zaten. Yani o
Yani İstanbul'da zaten bir ilave görüşmeye kalmıştı iş.
doğru.
Ama birileri istemedi.
Doğru.
Bu savaşın bitmesini istemedi. Çok açık bir şekilde istemedi.
Yani işte onlar kesseler o şeyi, savaş tahrikini, iş çözülecek aslında büyük ölçüde.
Tabii.
Yunanistan'ı izliyor mu?
Ama bundan sonra dünyanın birçok yerinde bu tür şeyler, gerilimler olacak. 4 tane temel bölge görünüyor. Bunlar dünyanın her yerinde şu anda fiilen bir kapışmanın içerisindedirler.
O sizin şeyden kaynaklanan, hani dediğiniz dengesizlik, bir denge sistemsizlikten kaynaklanan.
Dengesizlik, sistemsizlikten. Tabii.
Yani o sistem kuruluncaya kadar böyle yani maalesef.
Maalesef, maalesef.